Arkadaşlar selamünaleyküm. Sitelerde Sezgin kardeşimize geldik. Ee, arkadaşlar Sezgin kardeşimizi bu camiada zaten bilen biliyor. Çok da güzel kuşlar uçuruyor kardeşim. Arkadaşımızın yeri yıkılıyor. Bakın arkadaşlar şöyle gece konduları da göstereyim. Her taraf yıkılmış.
Arka taraf.
Burası yıkılıyor arkadaşlar. Dedi ki kardeşim burayı kaldıracağım dedi. Biraz elimde kuş fazlalığım var dedi. Kümeslerini de satacak arkadaşlar. İki tane satılık kümes var. Ee, şimdi videonun arkasına onu da ekleyeceğim. Kümesleri de göstereceğim. Geldik. Sezgin kardeşimizden güzel kuşlar aldık. Anlaştık çok şükür. Biliyorsunuz arkadaşlar Sezgin kardeşim bozdumanları meşhur. Çok da güzel iyi rakamlara da satıyor. Sağ olsun bizi kırmadı. Bir orta yol bulduk, anlaştık. Ee, inşallah e, yarın akşam cuma akşamı mezat yapmayı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Ee, bakacağız duruma göre arkadaşlar. Ee, kuşları çıkartacağız. Kuşlarımızı aldık. Kutuya koyduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sürpriz arkadaşlar. Kuşları göstermeyeceğim burada. Ee, videoyu durduracağım. Arkasına diğer kümeslerin videosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Dileyen olursa arkadaşlar benimle de veya Sezgin kardeşimle de iletişime geçebilir. İki tane kümes var satılık. Yeri yıkıldığı için sadece kendine iki tane kümes var. Bir yer bulmuş.
İkisini bırakacağım.
İki tane kümes bırakıyor. Kümesler azalttığın için kuşları da azaltıyor. Sezgin kardeşim teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gene bizi çağırdın.
Allah senden de razı olsun. Ayağına sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yani iyi kuşlar alıyoruz. İnşallah tezgahımızda neşelenir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar kümesimizin biri bu. dört milim mi beş milim mi sacdı kardeşim?
beş milim.
beş milim saç. Çift burgu var kapıda. Vallahi ben kümesi inceledim. Kümes zırh gibi arkadaşlar. İki tane havalandırması var. Çatısı falan da var arkadaşlar. Hani alan arkadaş şöyle çatısını da göstereyim. Çatısını da alıp gidecek.
Her şeyle ya.
İçi, içi çam yapılıydı değil mi?
Çam yapılı yani şey de dışı da yapılı içi de yapılı yani.
Evet, içi de yapılı, dışı da yapılı arkadaşlar. Alan arkadaşımız alacak. Bakın bir de burada böyle bir kümes var. Bir de şöyle şu
Bunun sacı ince yalnız bu çok sağlıklı bir kümes.
Arkadaşlar sağlıklı kümes. İçini diyor komple beş ondan yaptık diyor. Dışı saç, üstüne bir beş on, bir saç daha değil mi?
Bir sac daha yani toplamda birer milim iki milim toplamda yani.
Evet. Duydunuz arkadaşlar yani.
Ama sağlıklı iki tane penceresi var ama çok sağlıklı bir kümes. Bu da yüz yetmişe yüz yetmiş her tarafı. Yani eni boynu yüksekliği onu bilmiyorum vallahi.
Evet. Şu öbürünün ölçülerini.
Onu ne söylesem yalan söylemiş olurum.
O tahminim benim kardeşim. O ee, o da yüz yetmiş, eni bir altmış falan da boyu var gibi öbür kümesin. Kümesler bunlar kardeşim. İki tane kümes var burada arkadaşlar. İsteyen olursa direkt Sezgin kardeşimle veya benimle de iletişime geçebilir.
Ya irtibata geçebilirler aynı.
Yeri yıkıldığı için kümesleri de satıyor. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyoruz.